İçecekler tam liste. Şimdi öncelikle koymamız gereken şeyleri koyalım. Ee, tamam, bundan sonra bakayım. En üstü hak eden başka bir şey yok. Ayran. Tam da ayran hangisi şimdi? Bu mesela süt ayranı her gün içmem. İçmem yani. Ekerse üste koyarım ama eker değil. Ama değil yani. Bakalım şimdi bir saniye bekle. Bu ne? Eker de bozdu, bozmadı. Açık ayran da var oradayı ben en, her gün içerime koymam. Ya açık ayran bence Eker'den daha az şey yapılıyor, listeleniyor. Şimdi <clears throat> ba- başlıyoruz. Bu ne? yedi gün blue. İçmem. Çünkü yedi gün değil abi. Blue yapacaksak eskiden kimin vardı? Kim, kimin vardı abi bir şey blue'su? Çok iyiydi ama o. Ama yani geldi gitti. Pepsi'nin vardı. O çok iyiydi. Pepsi'nin çok iyiydi. O, o iyiydi. O anlaki oldu. Ee, Kapi portakalı içmem. Canavar sevmiyorum. Gerçi Kapi'yi... Şimdi bir ortama göre koydum. Onu niye ortama göre dedim? Sadece ortama göre börekçi verince güzel olabiliyor. Yani o böyle yağda ölümüne pişmiş hayvan gibi böyle yağla yıkanmış bir şeyde, ama orada da karışık veriyorlar genelde. Karışığı orada da karışık veriyorlar. Evet, karışık hangisi karışık? Bu bahçe. Bu şeftali karışık. Ortama göre içerim. Vişnesi çok kötü abi. Ee, Red Bull şekersiz içmem. Yok, şekersiz sevmiyorum. Red Bull'un kendisi. Ortama göre, neyle karıştırdığına göre. Ee, ustam burada Monster falan yok. Bu eksik. Bu eksik. Abi yedi gün ne ya? İçmem. İçmem. Bu ne? Dümdüz kolanın kendisi mi? Şimdi o severim. Allah severim yani. Akar yani. Zero. Zero daha kötü. Cam kola. Camsa buraya koyarım. Ama cam değil. Başka koymamış. Fotoğraf olarak koymuş arkadaşlar onu. Zero değil ki bu. Zero bu.
Kutuda var. Hayır, kutu olan light. İçmem. Direkt içmem yani onu. Bu Lipton Ice her gün içerim. İçmem. Şeftali sevecek kadar düşmedim. <clears throat> Yani ağız zevkim var açıkçası. Tam tersi diyenin ağız zevki yoktur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada yok. Yine de ortamına göre içerimi koyarım. O kadar değil. Ice her, Ice her türlü gider. Abi şimdi bak, bu içmem değil ama sevmem. Çünkü bak neden biliyor musunuz? Niye sevmem? Şimdi bir yere gidiyorsun, kola diyorsun, Pepsi var mı? Pepsi var olur mu dediğinde moralim bozuluyor. Pepsi isteseydim Pepsi derdim. Hani ben moralimin bozulmasını istemiyorum. Yani kola demişim. Hani cidden moralim bozuluyor benim. Mutsuz oluyorum. Ama ama enteresan bir şekilde Pepsi Max güzel. Evet. Pepsi Max güzel bu arada. Pepsi Max çok enteresan bir şekilde hits different bir ürün. Bu arada bu seviyeye koymam. Fikrimi de değiştirdim. Ee, kola normal kolayla aynı seviyeye koymam. Koyamam yani, elim gitmez. Ee, normal kolayla aynı seviyede değil. Ama Pepsi Max gerçekten güzel. Enteresan bir şekilde. Fanta. Fanta yine güzeldir. Ortamda yine içerim. Pepsi Twist içmem. Direkt içmem yani. Burada haram şeyler var. Egzotik var mı? Yok. Çamlıca ve Uludağ. Ortamına göre bunlar. Çay. Oy. Uludağ şekersiz mi? İçmem. Yani limonatayı şekersiz içeceksem içmem direkt. Ben ben anlamıyorum abi yani. İçmeyelim o zaman. Ne yapıyoruz burada? Ulan kendisi yani bu limonata şimdi bu şöyle bir şey var. Burada bana başka bir kategori lazım bak. Ortamına göre içerimle sevmem arasında bir şey lazım bana. Zafer Gazoz yok. Evet, o S tier'da Zafer Gazoz kesinlikle. Bu limonata değil. Evet, ilk önce bir şunu konuşalım. Bu limonata değil arkadaşlar.
Ya o limonlu bir içecek. Ee, bir saniye dur. Yoklukta gider. Böyle. Bunu da buraya demone ettim. Sentro gofrete ettiğin lafı geri alır mısın? Hayır sen. Hı? Lafını geri alır mısın? Yani bu da öyle. Tek bu soda varsa ya içerim. Ama yani çok yokluğa düşmem lazım. Yani gerçekten yani soda, yani Beypazarı'nı bulamadım. Hiçbir şey bula sırma falan bulamadım. Buraya düştüm. Aa, sırma limonlu varmış. Tek beğendiğim limonlu. Çok iyi. Sırma limonlu iyi. Sırma limonlu güzel. Kendisi değil. Kızılay limonlu sevmem direkt, içmem hatta. Beypazarı limonluyu denemedim. Yorum yapmayacağım. Hatta görmedim. Bu az önce öğrendim ilk defa öğren olduğunu. Öyle diyeyim. Yani gerçekten az önce öğrendim. Beypazarı limonlusu olduğunu. O bana şok oldu. Füsli limonlu. Füsli limonlu güzel be abi. Gidiyor vallahi ben I C ben şey, hatta son zamanlarda şöyle bir tercih yapacağım. Füsli bence daha iyi. Son zamanlarda. Hala şeftali diyen var ya. Net bir şekilde son dönemlerde Lipton'dan daha iyi Füsli. Chat ağlıyor. Ben bunları denedim. Bu içimin çilekli sütlerini filan. Ortama göre içerim noktasında bu. Şeftali füsli filan diyen var ya. Sprite. Aa bak. Şöyle Sprite'da şöyle bir şey var. Sprite nerede içtiğine bağlı olarak çok iyi. Şimdi bak severime koyarım ama McDonald's'ta içiyorsam buraya koyarım.
Gençler evlenmeliler. Daha doğrusu
Hani severim ama McDonald's'taki çok daha iyi. Ama şöyle bir dakika. Bir de McDonald's'taki o bir yıldız daha atacağım. Yeni koyulmuş olacak o şeye, makinaya. Hani en sonu kalmayacak. Taze kol, yani soğuk gelecek böyle. O zaman Türkiye'deki McDonald's Sprite da güzel bu arada Frosty. Ama sen gidip oradan da içmiyorsun hiçbir zaman. Fiziksel olarak alacaksın oradan. Eve söylemeyeceksin. Eve sö- eve söylediğin kolası da bok gibi, Fantası da bok gibi, Sprite'ı da bok gibi. Eve söylediğin McDonald's'ın içeceği güzel değil. Bu arada Frosty sana ben bir tane McDonald's söyleyeceğim. Merter'e gitme. Sıfır şaka. Dünya, Türkiye'nin en iyi McDonald's'ını buldum ben. Gurme McDonald's. yedi yirmi dört açık. Ve arabayla alabiliyorsun. Bak. Bak. Yazarım sana. Ben yazarım sana. Yo söylemem abi, ben kendim bulmuşum. Şimdi top hepiniz gideceksiniz, adamlar hızlı yapmak için kaliteyi düşürecek. Öyle şey mi olur ya? Kendime saklayacağım tabii ki de. Yok yedi yirmi dört değilmiş Frosty. Ama ikide kapanıyormuş. Adam olana yeter. Git git. Gatekeepleyeceğim tabii ki de ya. Gatekeepleyeceğim tabii ki de. Atıyorum bak bizim odaya. Buraya. Şöyle söyleyeyim. Ben hayatımda ilk defa sıcak, sıcaktan kastım üstünde duman tütüyordu. Double quarter pounder aldım. Ve üzerinde duman, böyle duman geliyordu üzerinde böyle. Öyleydi. Ve bir kere değil, iki kere yedim bunu. Öyle diyeyim bak. Bir değil. Çünkü bir kere dediğimde drive thru burası, evet. Hani çünkü bir kere gittim. Dedim ki şans herhalde. Bir daha gittim bir ay sonra. Aynı seviyede geldi. Ben de dedim ki vay amına koyayım. Bu herifler, bu McDonald's yapmış bu işi.
Vallahi çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Çok iyi. Frost inanılmaz iyi. Gidi gidilir, gidilir oraya. Ama drive thru al. Vibe orada, havası orada yani. Şimdi bu ayran çok genel geçer ayran koymuşlar. Mesela abi süt iş ayranı ortama göre içerim şeyi. Ama Eker desen her gün içerime koyarım. Yani Eker olarak düşünüyorsak ben bunu Eker olarak düşünüyorum kafamda.
Bu adama inanmayın ya.
Bence bu Eker. Eker bozmadı bu arada. Ben Eker'i içiyorum. Yani e- Eker diyorsak en üstte. Niğde gazozun orada ne işi var? Çünkü Niğde gazozu.
Evet, sana yazdım.
Ben Özhisar'ı bu arada Özhisar'ı her zaman Eker'in altına koyarım. Özhisar bence o kadar güzel değil. Çok sıvı abi. O kadar sıvı içeceksem sulandırırım yani. Adamlar önceden size sulandırılmış ayran veriyor.
Bir şey diyeceğim. Bu size iyi gelmiyor olabilir mi?
Su direkt ya. Su veriyorlar oğlum size.
Gelmiyor olabilir mi? Ben de tanıyorum yani.
Bakayım. Arkadaşlar üzülerek yani Capri Sun Mystic Dragon ve multivitamini listeye bile almayacağım. Burada tek gerçek var: Aslanlı. Aslanlı dışında diğerleri konuya girmemeli. Aslanlı tek gerçektir. Yani Aslanlı'yı almaya gidersin. Aslanlı yoksa diğerlerine bakarsın. Yani asıl kral aslandır burada. Diğerleri de bak diye, diğerleri de güzel ama bak cümleden anlıyorsun. Diğerleri de güzel hani ama diğerleri sonradan gelen bir düşünce. Asıl olan aslanlı. Aslanlı art. Aa, bu arada çok kötü. Yeni yeni şeyi bilmiyorsanız yeni paketi gördünüz mü? Böyle sinirli adamlar bak Emre atmış. Böyle böyle. Ama ne yaptınız? Tiplere bak. Bu ne abi, bu ne? <laughs> Aa bak abi sizin multivitamin aynen. Aynen bak multivitamin o. <laughs> Trend gerçekten. Adas çok abla canımsın. Elif çok kötü, çok kötü. İnanılmaz kötü tasarım. Çok kötü yani. Aslandan geçtiğimiz şeye bak ya. Ya şu gerçekten bak bu. Aslan emekli olmuş arkadaşlar ne yazık ki. Ee, ya bak Fuse'li bu yoklukta gider. Şeftali olduğu için. Aa çok kötü tier list burada ya. Burada olmayan çok fazla şey var. Monster yok. Ee, şey yok. Mountain Dew yok. Çok fazla eksik var. Aynen beyaz Monster, pembe Monster. Mountain Dew Türkiye'de var bu arada. Kötü bu arada. Türkiye'deki. Türkiye'deki çok kötü Mountain Dew. Yurt, ama Amerika'daki güzel. Avrupa'dakilerin hepsi kötü.